Hey sen benim kanalıma abone olmuşsun. Lan senin yüzünden kanalıma abone düşüyor. Lütfen kanalıma abone ol. Tamam dostlar. Bugün ne karakter alsam? En çok var. Bugün Darryl'la bir tane bir totem buldum. Kupa kasma totemi. Bugün o totemi göstereceğim. Ben bu dahilde 500 kupa yapmamın sebebi o totemi yapıp 500 kupa yaptım. Hemen giriyorum maça. Girdim maça. Böyle kupa kasıyorsun. Ben öyle. Mesela orada bir adam geliyor. Oradan bir adam geliyor. Beni görüyor. Ben kaçıyorum. Burada donan bir adam var. Ve ölüyorum. Ve buradan gizleniyorum. Tırlarda gizleniyorum. Valla. Niye düşüyorum oğlum? Tırlarda gizlenince <clears throat> ne diyorum lan ben? Tırlarda gizlenen su. Böyle bir saat gözlüyorsunuz. Bu zehirlenmedi. Ne zaman gel. Bakın sizi hiç gizlememesi lazım. Çünkü sizin içinizden geçer o adam. Ben şu an ulti ben işte vurmuyorum bu totem videosu için. Ben bu hesabımı 10K yaptım çünkü bu totemlerle 10K yaptım hesabımı dostlar. <laughs> Bakın böyle totemler yapın. Yapın. Mesela <laughs> salak. Öldüm çünkü ben dışarı çıktım arkadaşlar dostlar. Siz de böyle totemler eliye eliye kupa kasabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bak. Kanalıma bildirim açın. Sabah da video gelecek. Dün video atamadım. Yorgun yedim. Biraz mektepten. Sağ olun. Görüşene kadar. Bye bye.